Hepinize merhaba arkadaşlar. Mükemmel ötesi bir altın yumurta paket açılımına hoş geldiniz. Biriktirdiğim altın yumurtaları şimdi bu videoda açacağım. Sepet ödüllerine geliyoruz. İşte 6 tane altın yumurta biriktirmişim. Acaba altın bilet çıkar mı? Çıkacağını sanmıyorum ama inşallah çıkar. Hadi. 6 tane var şu an elimde. Çıkmadı ama 10 altın oyuncu da iyidir. Bakalım elit çıkacak mı? Çıkacak mı elit? Hadi. Çıkmadı. Diğer ödüller de fena değil aslında. Ama 10 altın oyuncu beceri ikisi daha iyi altın biletten sonra gelen. Hadi altın bilet çıktı mı? Çıkmadı. Bir an 25.000 XP geldikten sonra heyecan yaptım. Sonrası altın bilet çıkacak sandım. Hadi altın bilet geliyor mu? Hadi. Geldi mi? Gelmedi gene. Bari beceri ver ya. Beceri işimizi görür. Hadi geldi mi? Ya 100.000 para ne ya? Para ihtiyacımız olsa zaten. Paraya ihtiyacımız yok ki. Hadi bari beceri ver. Beceri beceri. Altın bilet vermiyorum, bari beceri ver. 16 oyuncu verdi. Bu sefer seçkin hadi. Ok çıkmayacak gibi 70'te çok 70 oyuncu çıktı. Gene çıkmadı. En fazla 75 veriyor bu da ya. Son. Çıkar mı? Çıkarsa zaten kıyamet olur herhalde. Bende öyle bir şans yok. Bakalım. Coins verdi yine. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. Böyle paket açılımlarının gelmesini istiyorsanız videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.